Merhaba Kanal B izleyicileri. Şu anda çok tatlı renklerin bulunduğu çok güzel bir mekandayız. Neresi burası? Çiçekçiden bahsediyoruz tabii ki. Kokusunu tam olarak alamıyoruz yüzümüzdeki maskelerden. Tahmin edebiliyoruz ama bir de bu dükkan sahibimizi tanıyalım bakalım. Kimlerle beraberiz?
Merhabalar, hoş geldiniz. İsmim Veysel Ürün. Biz öncelikle burada insanların sevgilerini, duygularını taşıyoruz. Ee, hanımefendilerin, beyefendilerin yüzlerini güldürüyoruz. Ee, gördüğünüz gibi çeşitli çok renkli çiçekler, e, güzel kokularla insanların sevgilerini ifade etmelerine yardımcı oluyoruz, aracılık ediyoruz. Her işin kendine göre zorluğu olduğu gibi e, severseniz çok kolay bir hale geliyor. Evet, işimiz zor. Tasarım işi oldu artık. İnsanlarımız bilinçlendi, müşterilerimiz bilinçlendi, kültür, e, çiçek kültürümüz çok çok yükseldi. E, artık seçicilik var. Eski sistem, eski düzendeki çiçekler kalmadı artık. Daha çok tasarıma ve kaliteye önem veren müşterilerle karşılaşıyoruz. İnsanlar çiçek alırken öncelikle gonca almak için uğraşsınlar. Yani küçük kapalı e, gülden bahsediyorum. Gonca aldıkları zaman oradaki raf ömrü gayet uzun, e, vazo ömrü gayet uzun olacaktır. Tabii evde uğraşabilirlerse haftada üç gün altlarını bir santim kesip yeni gözenek açıp sularını değiştirirlerse çiçeğin ömrü daha fazla olur.
Covid'den dolayı internet üzerinden siparişler veriliyor. Sizler nasıl çalışıyorsunuz?
Ee, bizimki biraz daha bireysel ve güvene dayalı olan müşterilerimizdir. Çünkü internet üzerinden olduğu zaman bazen görselle, seçilen görselle giden çiçek aynı olmayabiliyor. Çok fazla buraya gelmelerine gerek kalmadan bizlere güvendikleri için ne isterlerse biz onu gönderiyoruz. Yani biz çiçek çiçekçiden alınır mantığıyla e, hareket ediyoruz ve o şekilde davranıyoruz.
Harika. Evet, biliyoruz ki çiçekler canlı olduğu için çok uzun zamanda kalamıyorlar. Mevsim mevsim her yıl olduğu gibi mevsim mevsim tabii ki değişiyor çiçeklerimiz. Uzun zamanlarda kalan çiçekler var şu anda. İşte bir yıllık, iki yıllık, e, vazolar içerisinde sanırım saklanıyor. Onların bakımları veya ömürleri nasıl oluyor?
Yani solmayan gül e, bir yıl, iki yıl, üç yıl, dört yıl gidenler veya beş yıla kadar ömrü olanlar solmayan güller. Bu göreceli müşterilerimizin tabii ne görmek istediğiyle e, alakalı. Tabii ki o e, ürünümüzün de bir tercihi, bir alıcısı var. Solmayan güller çok uzun, biraz daha yapaya yakın ama çok uzun süre gidebilen ürünlerdir.
E, bir de kurutulmuş çiçekler var. Onlar da kullanıyor musunuz?
Kurutulmuş çiçekler şu anda daha çok ürün aralarında aksesuar olarak kullanılmaya başlandı. Ee, böyle ilgi görüyor. Yani eskisi gibi dediğim gibi yani yapay ve kuru çiçekler evlerimizde, iş yerlerimizde artık çok ilgi görmüyor.
Çok merak edilen bir soruyu daha sormak istiyorum. Çiçeklerin bu kadar renkli olması kendinden mi kaynaklı yoksa farklı şeyler kullanılıyor mu? Bunları izleyicilerimiz aslında çok merak ediyorlar.
Bizim sektörümüzde sadece ve sadece mavi çiçekler, e, boyadır. Onun dışındaki bütün hepsi doğal renktir. Yani çiçekte masmavi bir renk yok. E, bu dibinden mürekkep çektirmeyle, orkide de dahil olmak üzere, kesme çiçeklerde de mavi var ama orkide de dahil olmak üzere hepsi dibinden mavi boya çektirmek suretiyle, e, alınan bir renktir. Mavi doğal bir renk değildir. Onun dışındaki bütün pembeler, morlar, lilalar hepsi kendi rengidir. Zaten bir çiçekçide gördüğünüz zaman dibindeki su eğer renkliyse o çiçek boyadır.
Merak edilen aslında birçok sorunun cevabını aldık sizlerden ama biliyorsunuz ki Covid dönemindeyiz. E, piyasalarda da sıkıntılar yaşıyoruz. Sizlerin bu ara işleri nasıl?
Yani işlerimiz, e, sektörel olarak düğünler iptal edildiği için oradan bir kaybımız, e, var. Açılışlar iptal, oradan bir kaybımız var. Birazcık hareketlendiğimiz nokta, insanlar mağazaya gelmese de insanlar sevdiklerine gidemediği için çiçek gönderiyorlar artık. Bir tık nokta, hareketlendiğimiz nokta burası. Yani bizim de böyle hani slogan yaptık. Sevdiklerinize gidemiyorsanız onlara sevginizi gönderin çiçek ile birlikte. Buradan bir küçük bir hareketlenmemiz var ama tabii kayıplar çok.
Peki bitkilerin insanlara verdiği haz nedir? Ne hissediyor insanlar bitkilerden?
Gönderi anlamında, e, çok uzun süredir annesi çocuğunu görmemiş insanlar Covid'den dolayı gidemiyorlar kimse birbirine. Ama ondan gelen çiçeği gördüğü zaman yüzlerindeki tebessüm gerçekten yaşamak lazım. Yani biz mutlu oluyoruz kendi adımıza bunu. Bazen ben kendime götürüyorum çok sıkıştığımız zaman. O annenin, o babanın yüzündeki gülümsemeyi gördüğümüz zaman inanın biz de mutlu oluyoruz. Kazandığımız hani paradan çok o haz bize mutluluk veriyor. Çünkü çok zor dönemlerdeyiz.
Eee, biz bir de sizden buket yapımını görmek istiyoruz. Bize o konuda yardımcı olursanız nasıl yapıyorsunuz, eee, nasıl emek veriyorsunuz onları da izlemek isteriz.
Evet sevgili izleyicilerimiz, biraz önce çiçek yapımımızı da izledik. Çok emek veren bir iş. Sanırım sizler anlatırsanız daha iyi olacak bu konuda.
Tabii emek vermek gerekir, sevmek de gerekir. Eee, emek verip sevdiğiniz zaman da böyle güzel tasarımlar ortaya çıkıyor ve biz de size bunu hediye ediyoruz.
Ay, çok teşekkür ederim. Çok mersi.
Rica ederim.
Bir mutluluk da buradan iletelim lütfen.
Sağ olun.
Ellerinize, emeğinize sağlık. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ee, çok mutlu oldum. İlk başta ben söyleyeyim bunu.
İşte bu. <chuckles> İşte bu.
<laughs> Yani, e, bayağı yüz güldüren bir şey oldu bu.
<chuckles>
Tekrar teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Ellerinize sağlık.
Sağ olun.